Evet, kısa bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Hatta saniyelerle yarışıyoruz ve şu an rejiye binlerce telefon geliyor. O yüzden biz bu konuyu yarına taşıyoruz. Yarın da devam edeceğiz. Çünkü ne olursa olsun kesinlikle Turp da dahil hiçbir yerin kirletilmesine özellikle özellikle siyasi ya da farklı amaçlarla asla izin vermeyeceğiz. Ve şu an hattımızda Araklı Eski Belediye Başkanı sevgili kuzenim Ümit Çebi var. Ümit, hoş geldin. Ümit,
Hoş bulduk, hoş bulduk Fadime Hanım. Nasılsınız?
teşekkür ediyorum. Ben sana Ümit diyeceğim. Ümit benim arkadaşım. Ay vallahi o günden aklıma gel. Ümit, televizyonun sesini kapatabilir misin?
Sesi kısa, sesi. Tamam.
Tamam. Çünkü oradan beni biraz geç dinle.
Burada kalabalık bir kitle olduğu için kusura bakmayın, sesini biraz açtılar.
Estağfurullah. Ya da şöyle yapabiliriz. Onlar seni dinlerken sen dışarıda ya da televizyondan, beni televizyondan duymazsan hani daha rahat iletişim kuralım.
Ay kısa, Ay kısıyorsun, kıs kıs kıs.
Biraz kıs ya da onlardan uzaklaş. Şimdi Ümit, bir önceki dönemde Sayın Ümit Çebi bizim belediye başkanımızdı. Ben internette demeçlerini dinledim. Bir eski belediye başkanı demeyeyim, Araklılı olarak hepimiz orada okuduk, siz orada yaşıyorsunuz, biz burada. Sizi dinliyoruz. Çok kısa saniyelerle yarışıyoruz ama buyur Ümit, seni dinliyoruz.
Şimdi müsaade ederseniz Fadime Hanım, ben bu işin tam en ateşli döneminde belediye başkanlığı yaptığım için şöyle elimden geldiğince çok kısa olarak olayı açık ve net, yani böyle hiç sağa sola vurmadan, herhangi bir kurumu veya kişiyi de böyle haksızca eleştirmeden, çamur atmadan, çünkü bizim ahlakımıza ve siyasi edebimize bu uymaz.
Tamam, buyurun. Ben sustum. Buyurun. Lütfen buyurun. Aynen.
Ben şunu ifade edeyim. Öncelikle böylesine Araklı'mız için tarihi bir gündem olan Turub'umuzu bir Araklı'mızın bir kızı olarak, bir hanımefendisi olarak işlediğinizden dolayı şahsınıza ve Karadeniz TV'nin başındakinden altındaki en kademesine kadar gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Ailem olarak biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Buyurun.
Ve şu anda oraya katılımcı olarak katılan, olumlu veya olumsuz kim konuşuyorsa hepsine teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki herkes en doğrusu olsun diye konuşacaktır. Şimdi çok, çok kısa Fadime Hanım.
Evet.
Bakın şimdi.
Lütfen buyurun.
Türkiye sanayisi olan bir ülke değil. Türkiye sanayisi olan bir ülke değil. Türkiye özellikle ve özellikle turizm noktasında gelir etmek için uğraşan bir ülke. Ve özellikle bizim bölgemiz turizme dayalı çok önemli yerleri olan ama yıllardan beri maalesef ve maalesef batının, yani Türkiye'nin batısına göre çok geride bırakıldığından dolayı turizm noktasında gerekli olan yatırımı hakkı almayan çok öksüz bir bölgedir Karadeniz.
Evet. Suistimal edilmiş.
Ama bunu açık söyleyeyim mi?
Evet.
Dünyanın en mükemmel coğrafyasına sahip olan mükemmel bir bölgedir Karadeniz. Bunu tabii ki zaman içerisinde insanlar daha da iyi algılamakta.
Evet.
Böylesine güzel bir yer. Karadeniz'in değil, Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi olan Allah'ın Araklı'ya özel yaratmış olduğu Turup denilen bölgeyi gerçekten Türkiye'mizdeki Gerek turizm noktasında olsun insanlar, gerekse bu konudaki uzman insanların gelip gördükleri zaman buranın çöp olma konusunda yapılanın tek kelimeyle, ihanetle bedel olduğunu daha iyi algılayacaklardır.
Evet. Vahşet.
Bakın şimdi Fadime Hanım, açık net diyorum ki bir kere burası hukuken çöp olamaz.
Evet.
Neden diyeceksiniz? 2004 yılı ben belediye başkanıyım.
Neden?
Burası Sayın Cumhurbaşkanımızın Abdullah Gül Bey'in, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ve bütün bakanlarımızın imzasıyla Ankara'ya ben gittim bizzat dosyayla birlikte. Burası şu anda turizm alanı ilan edilmiştir.
İşte bunu az önce dinledim VTR'lerde. Turizm alanını nasıl yetkililer bir çöp atık merkezi olarak kullanabiliyorlar? Bir yetkili olarak söyleyebilir misiniz? Yani hani hukuksal boyutu yok.
Bakın şimdi Fadime Hanım, diyorum ki Allah kısmet ederse gönlüm isterdi ki şöyle canlı yayında, yani orada olarak burada oynanan oyunları
Rahat mı olalım yani? Burada da konuşabiliriz. İstanbul'a geldiğinizde davet ediyorum.
İnşallah Araklı'nın üzerinde oynanan oyunları, Araklı'nın sahipsizliğini orada dile getirmek isterdim.
Bekliyorum.
Burası 2004 yılında, tekrar söylüyorum, Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın ve bütün bakanların imzasıyla turizm alanı ilan edilmiştir.
Evet.
Turizm Bakanlığı'nın kanununa göre diyor ki, kanunun maddesi şu an aklıma gelmiyor, diyor ki turizm alanı ilan edilen bir yere turizm yatırımından başka hiçbir yatırım yapılamaz.
Evet.
Yatırım yapacak olan kişi de projesini yaptıktan sonra bunu Turizm Bakanlığı'na sunacak. Turizm Bakanı'nın onayından sonra, bakın turizmle ilgili bir vatandaş yatırım yapmak istese bile arkadaş belediye sen git yap deme hakkına sahip değiliz biz belediye olarak.
Evet. Yasal izin alması gerekiyor. Doğru mu?
Turizm Bakanlığı'na başvuracak.
Evet.
Turizm Bakanlığı o projenin turizme yatkın mı değil mi diye tahlilini yaptıktan sonra müsaade edecek. Şimdi Fadime Hanım, dünyada turizm alanı ilan edilen bir yer.
Hı hı.
Hemen içerisinde bu çöp diye tahsis edilen yer bunun tam göbeğinde olan bir yer.
Hı hı.
İki, burası 2000 yine 6 yılında Ankara yine dosyayla gittim. Orman Bakanlığı'ndan burasının 2006 yılında talepte bulunduk. 2008 yılında onaylandı ve bize müjde olarak geldi.
Hı hı.
Burası kent ormanı olarak ilan edildi. Yani turizm alanı ile kent ormanı aynı kulvarda olan iki büyük yatırımdır. Şimdi böylesine önemli. Karadeniz'de denize 300 rakım, yeşiliyle mükemmel çam, inanılmaz derecede mükemmel çam ormanıyla denizin mavisinin içi içine olduğu tam 870-900 hektar, Türkiye'de eşi benzeri olmayan bu Allah'ın mükemmel coğrafi yapısına.
Evet. Ne güzel turistik tesisler kurulabilir. Artık sanayisiz baca turizm, müthiş paralar kazanılıyor.
Efendim bakın sadece Fadime Hanım sadece burası, ben eski sporcuyum, eski futbolcuyum ben.
Buyurun. Evet.
Buraya sportif alanı alın da buraya
Aynen.
dışarıdan gelen veya içeriye turistleri ağırlayacak otelinden alın da ha buraya şimdi bu zamana kadar diyecek insanlar ki ya başkan atıyorsun tutuyorsun ama niye yatırım yapmamışsınız? Efendim burası biliyorsunuz 2007-2008 yılına kadar askeriyenin elindeydi.
Evet, askeriye vardı Turup'ta bizim olduğumuz dönemler.
Yani yıllardan beri burası tabii burası yani 2007-2008 yılına kadar askeriye tarafına tahsis edilmişti.
Evet, o dönemlerde öyleydi.
Askeriye kullanıyorlar. Benim dönemimde burası terk edildi ve bizim kepçelerimiz de oradaki askeriye ait olan binalar yine askeriyedeki yetkili tarafından yıktırıldı.
Evet.
Yani buranın tahsisi belediye yeni sivilleştirildi. Şimdi Fadime Hanım şu anda burası, arkadaşlar ben kafadan giremedim çünkü ben şu an aday olduğum için geziyorum.
Hı. Evet. Evet.
Beni aradılar. Bazı arkadaşlar işte öğütme makinesi. Ya arkadaş öğütme makinasını Araklı biz demiyoruz ki, bakın Fadime Hanım açıkça söylüyorum.
Ha, evet.
Araklı'ya çöp döktürmeyiz demiyoruz.
Ümit Bey diyeyim şimdi. Bu öğütme makinesiyle ilgili de bir şeyler söyleyebilir misiniz? Yani biz mi yanlış anlıyoruz ya da bu konu hakkında biraz bilgi alabilir miyim? Yarın gerekirse yine bağlanacağız. Çünkü şu an son 6 dakikamız. Bu öğütme makinesi olabilir mi sevgili Ümit Çebi?
Şimdi Fadime Hanım yani öğütme makinesi dedikleri o dedikleri bir cihaz neyse makine neyse Allah aşkına, Allah aşkına öğütme makinesi Araklı'nın veyahut da bizim başka bölgelerimizin her bölgesine çok rahatlıkla, biz bu konuda Almanlarla konuştuk, çok rahatlıkla kurulacak.
He. He.
Yani bu Allah'ın mükemmel doğasına sen diyeceksin de efendim bunu söyleyen
Olabilir mi? Ümit Bey olabilir mi? Bu olabilecek. Ha.
bu
Ha ben dinliyorum sizi.
Fadime Hanım bakın bunu kim söylüyorsa bak açık ve net söylüyorum.
Evet.
İşte Turup efendim biz işte çok teknoloji, öğütme makinesi, arıtma makinesi, bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Açık söylüyorum.
Hı hı.
Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Bunu kim söylüyorsa Araklı'ya bal içerisinde zehir vermeye çalışıyor.
Evet.
Arkadaş açık ve net bunu ifade ediyorum.
Şimdi Ümit Bey bir şey söyleyeceğim. Bir de süremiz kısaldı. Ben sizden sadece şunu duymak istiyorum ve uğurlayacağım. Çünkü programı kapatmak zorundayım. Yarın yine devam edeceğiz. Yüzlerce telefon geliyor. Bütün Araklı şu an rejide. Bu az önce arkadaşımızın Almanya'dan gelen o alternatif ve belediyelerin reddetmiş olduğu şu an adaysınız. Olabilecek bir tesis mi bu? Sadece buna cevap istiyorum sevgili Ümit.
Alo?
Beni duydunuz mu?
Fadime Hanım bak tekrar diyorum.
He.
Böyle bir doğa harikasına tesis adı altında yapılan bir senaryodur. Şimdi ben o yetkililere sesleniyorum. Sizin demiş olduğunuz o teknolojiyi bölgemizin her alanında, yani bu coğrafi mükemmel alana değil de çok daha taş ocaklarına efendim bakın.
Aradılar bizi. Şu an Müge Hanım. Almanya'dan kim aradı? Bu tesisle ilgili Alman iş adamları arıyor. Müge Hanım kim aradı bizi? Bu tesisi teklif veren Alman firması şu an hatta değil ama yarın alacağız kendilerini. Şu an bütün dünya bizi izliyor. Çünkü onlar belki de bizden çok çok daha duyarlılar doğa için. Ümit Bey bir şey söyleyeceğim size.
Duyuyor musunuz beni?
Dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum.
Ha, şimdi gerekirse yarın yine size bağlanacağız ama biz programı kapatmak zorundayız.
Fadime Hanım, şuna bitireyim müsaade ederseniz.
Kısa alalım lütfen çünkü avukatımızla 2 dakikalık bağlanıp.
Çok kısa. Fadime Hanım, yok bilmem Almanya'dan iş adamları arıyormuş.
Buyurun.
Yok bilmem Alman çevreyi seven arıyormuş.
Evet.
Hiç kusura kimse kalmasın. Benim kadar orayı kimse düşünmez.
Evet.
Neden? Benim yaşım 52. Benim ömrüm burada geçti. Ölümüm de burada olacak. Bana kimse çevre dersi vermeye kalkmasın. Araklı'ya, Turup'a çöp tesisi kurulmayacak.
Evet.
Araklı halkı bunun bedelini her türlü ödemeye hazırdır.
Tamam, teşekkür ediyorum sevgili kuzenim. Ki Recep de kuzenim yıllardır Araklı'da hep Çevirler Belediye Başkanı oldu. Bu sezon merak ediyoruz. Saygıyla uğurluyorum, Araklı'ma sevgiler.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Yarın gerekirse yine bağlanacağız.
Çok sağ olun.
Şimdi Müge Hanım diyor ki süremiz kalmadı. Şimdi biz Beşir Bey'e söz, Adnan Bey'e söz vermiştik. Bir dakikalık da olsa ben Adnan Bey'i alıp onunla kapatmak istiyorum. Çünkü onunla kapatmak istiyorum çünkü Adnan Bey'le yarın devam edeceğiz. Bütün şu an Kaan elden telefon düşmüyor. Yüzlerce telefon geliyor. Herkes farklı konuşuyor. Birileri bir şey diyor ama sonuçta gelmiş olduğumuz nokta var. Turbumuz asla yok olmasın. Şimdi Adnan hem özür dileyeceğiz avukat Adnan Beşir Bey'den. Bir dakikalık da olsa birlikteliğimizi Adnan Bey'le kapatacağız. Yarın çünkü onunla devam edeceğiz. Yarın yine gündemimizde turp olacak. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Siyasi amaçlarla hiç kimsenin rant sağlayamayacağı bir yer. Çünkü doğa. Buna biz de izin vermeyeceğiz ama vallahi Ümit hoşuma gitti. Çöp oraya atılmayacak dedi. Teşekkür ediyorum. Hazır mı sevgili avukatımız? Evet. <laughs> Şimdi mailler de geliyor. Hangi tarafa bakacağımı şaşırıyorum. Ama yetkililere sesleniyoruz. Devlet babaya sesleniyoruz. Onları seviyoruz. Ümit Bey çok değerli bir şey söyledi. Orası zaten devlet tarafından koruma altına alınmış, turizm bölgesi ilan edilmiş. Böyle bir bölgeye kalkıp da hangi yetkililer, hangi zihniyetler bunu yapıyorlar? Kanun onlara işlemiyor, bize niye işliyor falan. Alo. Adnan Bey.
Efendim.
Hocam çok duyarlı bir konu, halkımız da çok duyarlı olduğu için çok özür diliyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Beklediğinizi biliyorum ama biz bu konuya yarın da devam edeceğiz. Son noktayı, ki bunun son noktası yok ama sizden sadece şunu öğrenmek istiyorum. Ve yarın yine sizinle devam edeceğiz hocam. Az önce Ümit Bey bahsetti. Burası turizm bölgesi olarak ilan edilmiş.
Evet.
Böyle bir yere kalkıp da böyle bir proje yasal mı hocam?
Yani şimdi siz de bahsettiniz. Ümit Başkanım da bahsetti. Burası daha önce Araklı'nın merası olarak kullanılıyordu. Yani oradaki çevre köylerin ortaklaşa kullandığı, tüm Araklı'nın hep birlikte aileleriyle birlikte piknik yaptığı bir meraydı.
Evet. Hı hı.
Daha sonra 12 Eylül rejimiyle burası askeriye devredildi. 12 Eylül rejimi bittikten sonra Çevre ve Orman Bakanlığı'na devredildi burası.
Evet. Hı hı.
Ümit kardeşimin, Ümit Başkanımın dediği gibi Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından burası hem kent ormanı hem turizm bölgesi ilan edildi. Ve bu
Bu proje yasal mı şu an o zaman hocam?
turizm bölgesi ilan edildikten çok kısa bir süre sonra kapalı kapılar ardında.
Hı hı.
Şimdi açıklıyorum Fadime Hanım.
Buyurun.
Kapalı kapılar ardında kamuoyunun hiç haberi olmaksızın burası 99 yıllığına Trabzon Rize Katı Atık Birliği'ne Orman Bakanlığı tarafından kiralandı. Bununla ilgili biz yasal mücadeleler başlattık, davalar açıldı.
Hı hı.
Yarın bunları daha detaylarıyla anlatacağım.
Evet, yarın daha detaylı konuşacağız çünkü süremiz bitti. Son 2 dakikamız galiba. Ha bitti. Adnan Bey, biz böyle heyecanlı bir şekilde burada noktalıyoruz. Ta Almanya'dan beri telefonlar geliyor.
Fadime Hanım gerçekten çevreye...
Orada mısınız?
Evet dinliyorum Fadime Hanım.
Ha. Siz bir veda edin, sonra ben veda edeyim.
İnsanlığa dayalı bu programınızdan dolayı sizi kutluyorum.
Birlikte veda ediyoruz.
Karadeniz TV'yi kutluyorum.
Ne demek?
Yarın hukuki boyutunu tüm detaylarıyla ben kamuoyuna açıklayacağım.
Aynen, aynen. Evet, her şey doğa için, her şey yarınımız için.
Peki, iyi yayınlar diliyorum.
Birlikte kapatıyoruz Adnan Bey.
Sağ olun. Peki.
Ha tamam, saygıyla uğurluyorum size. Hoşça kalın. Biz sürem bitti. Veda için bile çok az bir zamanım var. Buradan tüm dünyaya gelen mailleri, herkese çok teşekkür ediyorum. Okuyamıyorum, telefonlara bugün dönemiyoruz ama yarın yine gündemimiz Araklı, yine turp, çöp olmasın, doğamız yok olmasın diyorum. Ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yarın saat 14'te Karadeniz TV'de görüşmek ümidiyle güzel bir gün, güzel bir ömür sizin olsun. Hoşça kalın. Doğa kalın.